Herkese yeniden merhaba. Efendim, Türk ekonomisinin şu anda yaşamakta olduğu serbest liranın serbest düşüşüne dayalı ekonomik sorun veya ekonomik krizin ne tür bir küresel denge sapmalarına neden olabileceğine ilişkin hiç kimse konuşmuyor. Çünkü Türkiye öyle herhangi bir ülke değil. Türkiye, Balkanlar, Kafkasya, Karadeniz, Orta Doğu ve hatta Kuzey Afrika hattında dünyanın en önemli 5 bölgesinin ortasında bir temel çivisi gibi duran bir devlet. Şimdi bu devlet ve bu ülke ağır bir istikrarsızlığa girdiği an itibariyle sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde yaşayan insanlar ağır bir istikrarsızlık yaşamıyor. Bunun dışında, yani bu düşüşlerin, bu inişlerin, bu çıkışların dışında küresel sistemin dengeleri açısından da çok ciddi bir sorunla karşılaşılıyor. Mesela Türkiye Cumhuriyeti sonuç itibariyle bir NATO ülkesi ve NATO'nun en güçlü ordularından birine sahip ve bu ülkenin iç istikrarsızlığının ekonomik yıkılışlarının olması halinde NATO'nun bütün bu bölgelere dönük uygulama ve planlamalarında çok ciddi bir sarsıntı olabileceği açık ve net görülebiliyor. Fakat benim ilgimi çeken ne NATO ne Amerika Birleşik Devletleri'nin içindeki etnik lobilerin Amerikan Kongresi'nde aleyhimize ürettiği o korkunç komplolar, ne İsrail'in Türkiye ile ilgili İran'a Türkiye ile bir tutan yaklaşımları, bunların hiçbiri değil. Ben daha pozitif bir konudan bahsedeceğim. Çünkü dünyada aklı başında bazı devletler de kendi projeleri çerçevesinde Türkiye'yi bir yere oturtmuş olabilirler ve Türkiye'yi oturttukları o yer sarsıntı yaşadığı an kendi ulusal çıkarları veya global, küresel hedeflerinin şaşabileceğini düşünebilirler. Bu devletlerin birinci sırasında İngiltere, yani Birleşik Krallık geliyor. Benim anladığım kadarıyla şu anda Birleşik Krallık Türk ekonomisi ve Türk ekonomisinde yaşanılan bu sorunlarla bağlantılı olarak siyasi iç istikrarsızlık ve hatta sosyal iç istikrarsızlık konusunda duyduğu endişeleri yavaş yavaş bir toparlama telaşına doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Yani İngiltere Türkiye'deki gelişmelere ne Amerika'daki etnik lobiler ve Joe Biden'ın hakikaten impotans diye adlandırabileceğimiz iktidarsız kadrosunun baktığı gibi bakıyor. Ne İsrail gibi Türkiye dağılsın da ne olursa olsun düşüncesi içinde davranıyor. Ne Almanya gibi ne şiş yansın ne kebap yansın tarzı bir yaklaşımı var. İngiltere küresel Britanya politikasının hedeflerinde 14 önemli ülkeden biri olarak kabul etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu meselenin altından bir an önce kalkması için sanıyorum kolları sıvamış gözüküyor. Muhammed Bin Zayed denilen o Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki şahsın böyle birdenbire cebine 10 milyar dolarlık bir proje koyup Türkiye'ye gelmesinin perde arkasında acaba işte Amerika Orta Doğu'dan çekiliyor, benim yeni dostlara ihtiyacım var falan gibi bir takım bizim Türkiye'de herkesin çok severek konuştuğu ve işte bakın ayağımıza getirttik dediği bu şahsın kendi çıkarları doğrultusunda mı davrandı, yoksa Londra'dan gelen mesajlar üzerine ben bunu yapmak zorunda mıyım dediği ayrı bir tartışma konusu olacak yakında. Çünkü bu böyle bir şey. Yani çünkü sonuç itibariyle Muhammed Bin Zayed, Birleşik Arap Emirlikleri Emiri veya Veliaht Prensi güçlü bir adam arayışındaysa o güçlü adam dün zaten Abu Dhabi'deydi. Yani İsrail Başbakanı Bennett gitti. Tarihte ilk defa bir İsrail Başbakanı Abu Dhabi'ye indi, oturdular. Gayet güzel Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasındaki ikili stratejik işbirliğinin önce ekonomide ama devamında tabii ki teknoloji, Ar-Ge çalışmaları ve savunma sanayinde olması yönünde çok ciddi kararlar aldılar. Yani bu açıdan baktığınız zaman arkasına İsrail gibi Amerika ile bütün işleri idare edebilecek, hatta İran'a karşı korunmasını net olarak yapacak bir gücü almış bir Muhammed Bin Zayed'in ayrıca bir de Türkiye'ye ne kadar ihtiyaç duydu ayrı bir tartışma konusu. Ama onu oraya buraya 10 milyar dolarlık bir bütçeyle gönderen bir güç var, o belli bir şey. O güç dün Atina Büyükelçisi'nin dün sergilediği bir durum bu yorumun doğmasına neden oldu. Çünkü İngiltere'nin Ağustos ayında, yani Birleşik Krallığın Ağustos ayında Atina'ya atadığı Büyükelçi Matthew Lodge Ülkenin önde gelen yayın organlarından To Vima'ya bir demeç verdi. Birçok konuyu konuştu. Fakat soru hayli saldırgan sorulan bir soru üzerine Doğu Akdeniz'le ilgili olarak aynen şunu söyledi. Türkiye'nin uzun vadede Doğu Akdeniz'de istikrardan başka bir şey istediğini söyleyenlere gerçekten inanıyor musunuz? Yunanistan'ın duyduğu güvensizliği anlıyorum. Ancak Doğu Akdeniz'de barış ve refahın olmamasından Ankara'nın uzun vadeli çıkarı bulunduğu görüşünü paylaşmıyorum. Diyalog önemli. Öyle sanıyorum ki büyük güvensizlik ve şüphecilik var. Şimdi Atina Büyükelçisi İngiltere'nin diyor ki yani bu cümlelerle, ya siz habire Türkleri istikrarsızlık çıkarmakla işte şunla bununla suçluyorsunuz ama biz öyle görmüyoruz. Türkler esasında kendi ulusal çıkarları açısından Doğu Akdeniz'de ve Ege'de esasında uzun vadeli ve kalıcı bir istikrarı kovalıyorlar. Londra olarak, İngiltere olarak biz bunu böyle görüyoruz. Siz istediğiniz gibi görebilirsiniz diyor. Şimdi bunun denildiği gün parlamentoda konuşan Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın biz İngiltere'ye o kadar iyi niyetle dostluk ilişkisi için mesaj verdik, İngiltere diyorum. Biz Yunanistan'a o kadar büyük bir iyi niyetle dostluk ve barış için o kadar önemli mesajlar verdik. Bunları duymazdan gelmelerini de izliyoruz demişti. Demek ki İngiltere esasında Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de taraflarla bir işbirliği içinde olması açısından destekleyici bir kimliği var. Geçtiğimiz haftalarda Cenevre'de yapılan Kıbrıs görüşmelerinde ilk defa ben orada not almıştım. İlk defa Rum-Yunan ikilisine karşı, ki İngiltere biliyorsunuz 1959 Zürih Antlaşması'na göre tıpkı Türkiye ve Yunanistan gibi Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörü kimliği taşıyan bir devlet ve Kıbrıs'ta iki tane de dev gibi askeri üssü var. Çıktı dedi ki ya Türklerin iki devletli konfederatif sistem teklifi hiç de yabana atılacak bir teklif değil. Yani çözüm buradan bulunabilir dedi. Yani esasında Rum-Yunan ikilisi orada biraz da kala kaldı. Yani Türkiye'nin Kıbrıs'taki politikalarına yaklaşımını güçlendiren bir İngiltere ile karşılaştılar. Şimdi İngiltere deyip geçmemek lazım. İngiltere tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu günlerden bu yana çok önemli bir müttefik, zaman zaman tabii ki muhalif, yani inişlerimiz çıkışlarımızın olduğu, fakat hiçbir zaman Amerika Birleşik Devletleri İsrail hattıyla olduğu kadar papaz olmadığımız, yani amiyane tabirle bir devlet. O günlerin, yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonu ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonlandığı dönemlere ilişkin anıları okuyorum. O dönemin işgal kuvvetleri komutanını falan İngiliz ve İngiltere'nin neden tek kurşun atmadan İstanbul'u Kuvayi Milliye'ye devrettiğini nihayet daha net anlayabiliyoruz. Çünkü anılarda denilen Sovyetler Birliği, Bolşevik devrimi sonrasında Çarlık Rusyası'nın Sykes-Picot'da ileri sürdüğü ve kabul ettirdiği, yani İngiltere ile Fransa'ya Sykes-Picot anlaşmasında Çarlık Rusyası'nın kabul ettirdiği İstanbul Boğazı'nın kuzeyinde Rus askeri üssü meselesini yeniden ısıtabileceğini düşündük ve biz orada kaldığımız sürece bir işgal kuvveti olarak Sovyet yönetiminin o anlaşmaya dayanarak bize gelip biz artık İstanbul Boğazı'nda o yeri istiyoruz diyebileceğini planladık, yani öngördük ve bu tür bir riske karşı en iyi çözümün İstanbul'un Türklerin egemenliğinde kalması ve Rusya'nın buralara inmesini engellenmesi olduğunu düşünüyor idik dediğini görüyoruz Bennett ve Harrington'un. Şimdi böyle baktığınız zaman İngiltere ile Türkiye'nin arasında kuruluştan itibaren enteresan bir nokta var ve bu noktada hep nedense Karadeniz ve Rusya meselesinde daha da düğümleniyor. Daha önceki yorumlarımdan birinde şunu söylemiştim, hatırlayacaksınız, kısaca tekrarlayayım. Dünya 21. yüzyılın bu dönüm noktasında orta ölçekli süper güçlerin küresel sistemi dengelemekte önemli rol oynayacağı bir yapıya doğru ilerliyor. Bu güçlerden biri tabii ki İngiltere, ki programını Brexit'ten sonra açıkladı ve küresel Britanya'ya dönüştü. Hemen akabinden gelen Fransa. O da şu anda Avrupa'nın Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto yetkisine sahip tek üyesi olarak Almanya'ya karşı 1-0 galip vaziyette kendi küresel Fransa'sını oluşturmanın yolunda ve bu nedenle Yunanistan'la mesela Türkiye'ye karşı bir askeri işbirliği anlaşması imzaladı. Yakında da Trakya'da Fransız ve Yunan tank birliklerinin ortak bir askeri tatbikat yapacağı söyleniyor. Yani dengelere şöyle bir baktığınız zaman Türkiye ile Avrupa Birliği üyesi olmayan Türkiye ile Avrupa Birliği'nden kendi çıkmış olan Birleşik Krallığın farklı bir boyutta doğru ilerlediğini, Fransa, Yunanistan ikilisi ve bunlara bağlı güçlerinde farklı bir yere doğru gittikleri görülüyor. Bu Türkiye, Birleşik Krallık nominal yani kağıt üstündeki ittifakının en büyük destekçilerinin ben İspanya ve İtalya olacağını da tahmin edebiliyorum. Peki bu ne getirir bize? Şimdi bir de var Türkiye açısından İngiltere'nin şöyle bir özel durumu var. Biz cari açığımızı kapatmaya çalışıyoruz ya. Esasında cari fazla verdiğimiz çok ender ülkelerden biri İngiltere. Yani biz İngiltere'ye 2019 yılında 12,5 milyar dolarlık mal ve hizmet sattık. Turizm hariç. Oradan 6,5 milyar dolarlık ithalat yaptık. Yani her yıl bizim İngiltere ile toplam ticaretimizde ticaret fazlamız var. Bir defa o bir yönüyle önemli. Ama İngiltere aynı zamanda 2,8 trilyon dolarlık bir ekonomi hacmiyle dünyanın 5. büyük ekonomisini oluşturuyor. 6. Fransa, 4. Almanya, 3. Japonya, 2. Çin ve 1. Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi böyle bir devletle bu tür bir stratejik işbirliğine doğru giderseniz tabii ki o devletin eli kolu uzun olduğu için ve Londra'da finans merkezi olduğu için sizin finansal sorunlarınızı çözme yönünde ciddi tedbirler alabilecek kapasitesi olduğu açıktır. Bu nedenle gördüğüm kadarıyla 2020 Aralık ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İngiltere Brexit'i yürüten İngiltere ile imzalamış olduğu serbest ticaret anlaşmasının devamcısı bazı regülasyonlar, bazı mekanizmalar devreye girebilir. Şimdiden söylüyorum. Çünkü sonuç itibariyle Küresel Britanya aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiltere'ye, ki bunlar böyle bir koalisyon, yani 5 İngilizce konuşan devlet, Amerika, İngiltere, Yeni Zelanda, Avustralya ve Kanada. Yani bunlar böyle etle tırnak. Ama Amerika'nın söylediği anladığımız kadarıyla ve İngiltere'nin davranışlarından en son Karadeniz'de HMS Defender isimli savaş gemisinin Ukrayna açıklarında Rus tarafından uyarı ateşi açılmasına kadar varan davranışlarından İngiltere'ye Amerika demiş ki anladığımız kadarıyla ben Çin'le boğuşacağım. Sen şu Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Rusya sınırına dikkat et. Buralar biraz senden sorulsun, benim işim var orada diye bir ifade olmuş anladığım kadarıyla. Şimdi tabii İngiltere'nin Almanya veya Fransa veya diğer böyle bir takım Kuzey Avrupa ülkeleri gibi Türkiye'yi hırpalayacak diplomasilerden uzak durması dikkat çekici. Bu zaman içinde Körfez ülkelerinin tamamının Türkiye ile ekonomik ilişkileri açısından ne tür kapılar aralayabilir? O önemli bir gösterge olarak doğacak. Mesela ben şunu hiç unutmuyorum. 15 Temmuz 2016'dan sonra bütün batılı ülkeler, ki Amerika Birleşik Devletleri 3 ay falan sonra devreye girdi anladığım kadarıyla. Bütün Avrupa ülkeleri çok ciddi bir sessizlik ve ulan ne oldu orada hay Allah pozisyonundayken bir tek İngiliz hükümeti Avrupa ve Amerika Birleşik Devletler'den sorumlu Devlet Bakanı Duncan'ı direkt olarak Türkiye'ye atayıp 2016 yılında adam 4 kez geldi Türkiye'ye işlerin yolunda olup olmadığını görmek için ve darbeyi en net şekilde kınayan ve Boris Johnson'ın bir açıklaması var Avrupalılara, Avrupa Konseyi'nde o sırada üyeydiler. FETÖ denilen kurumun gerçekleştirdiği darbede nasıl bir travma geçirdiğini anlamadan Türkiye Cumhuriyeti'ni anlayamayız. Avrupa kurumlarının Türkiye'yi iyi anlayıp öyle davranması gerekiyor yönünde açıklamaları var. Bu şu demek, küresel Britanya Gerek Doğu Akdeniz'de, gerek Karadeniz'de, gerek Kafkasya üzerinden Orta Asya'ya ve Asya politikalarına uzanan süreçte Türkiye'yi hırpalanmamış bir devlet olarak görmek istiyor. Çünkü onu herkes biliyor ki Türkiye'nin çok aşırı hırpalanması, ekonomik, sosyal, siyasal krize girmesi Balkanlar ve Kafkasya'da kara deliklerin oluşmasına yol açar. Bunu bilen bir devlet. Ben yakın bir gelecekte Erdoğan'la İngiltere yönetiminin daha sıkı bir diyalog içine girebileceğinin beklentisi içindeyim. Böyle bir gelişme beni şaşırtmayacaktır. Ve 2023'e dönük olarak şu anda muhalefetin, yani CHP, İYİ Parti falan, o Millet İttifakı diye adlandırılan muhalefetin, işte Erdoğan ekonomik açıdan çok kötü bir duruma düştü, yakında erken seçim olmak zorunda yönündeki ana stratejisini belki de ben öyle bir boşluk istemiyorum orada, bir an önce istikrar istiyorum diyen Londra tarafından boşa çıkarılabileceğinin de hesaba katılması gerektiğini ifade ediyorum. Bunların hepsi birer analiz, istihbarat değil. Ama net olarak gördüğüm Londra'dan Türkiye'ye çok sürpriz destekler gelebileceğidir. Bunu görüyorum. Yani ve yarın ne olabileceğini bilemem ama kısa bir zaman dilimi içinde eğer Türkiye şu anda yaşamakta olduğu krizi aşamaz ise kendi ulusal kapasitesiyle, o zaman Londra'nın olayın derinleşmemesi için devrede olabileceğini düşünmek fazla hayalcilik olmayacaktır. Bu tamamen İngiltere'nin kendi emperyal projelerinin sonucu olabilecek bir müdahaledir. Bizim kara kaşımızı, kara gözümüzü sevdiğini herhalde hiçbiriniz düşünmüyorsunuz. Ama öyle. Dünyada emperyal güçlerin kendi aralarındaki mücadelede Türkiye her zaman belirleyici bir devlet olma özelliğini ta kuruluşundan beri göstermiştir. Bunu da en iyi bilen devlet İngiltere'dir. Kalın sağlıcakla.